Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Saksıda veya bahçenizde limon yetiştirmenin yollarını kanalımdaki videolarla size anlattım. Şimdi bu limonları topladınız diyelim. Veya limon ağacınız yok ve satın aldınız. Bu limonlar bazen istediğiniz kadar sulu olmayabilir. Kimi zaman da pazardan alıp eve getirdiğiniz limon kısa zamanda küflenir ve çöpe atmak zorunda kalırsınız. İşte bu videomuzda bu tarz sıkıntıları yaşamadan mutfak bütçenize büyük fayda sağlayacak bir teknikten bahsedeceğim. Şimdi gelin birlikte izleyelim. Özenle yetiştirip hasat yaptığınız kilolarca limonu ya da ucuzken pazardan yüklü miktarda satın aldığınız limonları hemen tüketemeyeceğinizden bozulmadan 5-6 ay boyunca saklayıp bu limonların normalden daha fazla sulu olmalarını sağlayabilirsiniz. Anlatacağım sistem sayesinde ucuza aldığımız ve uzun süre bozulmadan muhafaza ettiğimiz limonları daha lezzetli bir şekilde tüketeceğiz. Anlatacağım sistem çoğunlukla dalından limon toplayanlar için olsa da piyasaya sürülen limonların bir kısmı bu iş için gayet uygundur. Önemli olan hangi limonları alacağımızdır. Uçları düzgün kesilmiş, kalın kabuklu ve üstü zarar görmemiş limonları toplayabilirsiniz. Üreticilerin bir kısmı limonun bol olduğu dönemde bu limonları hassas bir şekilde dalından alıp kağıtlara sarar ve bekletirler. Zamanı geldiğinde piyasaya sürdüklerinde daha çok kazanırlar. Bizler bu işlemi manavdan aldığımız limonlarda uygulayamayız demeyin. Manav, market ya da pazarlarda kasalarında kağıda sarılmış limonlar görürseniz alın. Ama özellikle kabukları kalın olanları alın. Dalından koparılan kalın kabuklu limonları yatak dediğimiz bu işleme aldıklarında limonlar bekledikçe kabukları incelir, daha lezzetli ve daha sulu olurlar. Unutmayın ki bu limonlar hassas bir şekilde toplanıp kasalara yerleştirilmiş ki uzun süre dayanabilsin. Siz de halen kağıdına sarılı olanları alın ve anlatacağım şekilde muhafaza edin. Eskiden limonları daha uzun süre bozulmadan saklamak için, yani limonu yatak limon yaparken limonları talaşa gömerlerdi. Aslında bu sistem çok daha sağlıklı ve uzun ömürlü olsa da herkesin talaş bulması kolay olmayabilir. Eğer imkanınız var ise bir karton kolinin içerisine kuru talaş doldurun. Limonları birbirine temas etmeyecek şekilde talaşa gömün ve karton koliyi güneş görmeyen serin bir yere kaldırın. Aylar sonra ihtiyacınız olduğunda talaşın içerisinden çıkaracağınız limonların bozulmadığını ve daha da sulu olduğunu göreceksiniz. Eğer talaş kullanmayacaksanız size diğer yöntemlerden de bahsedeyim.
Öncelikle limonu dalından kestiğinizde, ki kestiğinizde diyorum, çekerek koparmayın, bu da limona zarar verir. Şu an elimde gördüğünüz limonu bu ağaçtan kestim. Şimdi bu limonu saklama koşullarına nasıl hazırlayacağız onu görelim. Uç tarafından, yani dala bağlı olduğu kısımdan keseceğiz. Zarar verebilecek kadar sivri bir uç kalmaması için iyice buduyoruz. Budarken limona bağlı olan dip kısım kalacak. Diğer limonlara değdiğinde zarar vermemesi için iyice köreltiyoruz. İşte tam bunun gibi kalacak. Bu işlemden sonra limonumuzu sarıp diğer limonlarla aynı yere koyacağız. Şimdi manavdan aldığımız yatak limonlarla veya kestiğimiz limonlara hangi işlemleri uyguluyoruz onu izleyelim. Limonları yatağa alma işlemini yapacağımız kasa açık bir kasa olmalı. Eğer saklayacağınız ortam hafif nemli ise kasanın altına kağıt serin. Ortamdaki nemi almasında faydalı olacaktır. Ağzı kapalı bir kutuya koymayın. Eğer kutuya koyarsanız havasızlıktan bozulacaktır. Bu poşet içerisindeki limonlara olduğu gibi. Eğer bulunduğu ortam nemli ve havasız ise bozulması kaçınılmazdır. Bunlar manavdan aldığımız yatak limonlar. Hasarsız ve uçları istediğimiz şekilde budanmış. İlk yöntemimiz poşete sarmaktır. Dikkat etmemiz gereken husus, poşetler ve limonlar kesinlikle ıslak olmayacak. Islak olduğu takdirde çürür. Her poşete 2 limon koyup sarabilirsiniz. Bağlama şekli sayesinde limonlar birbirine değmeyecektir. Limonlar poşet içerisinde birbirine değerse çürüyen limon diğer limonu da çürütecektir. Poşete birkaç delik açmanız hava almasını sağlayacaktır. Bağlama şeklini bir kez daha göstermek istiyorum. Bu şekilde kasaya yerleştirebilirsiniz. İkinci yöntem ise kağıda sarmaktır. Manavdan alırken kasasında kağıtlarla birlikte satılan limonların sarılı halde olanlarını alın. Ya da kasanın yanındaki kağıtları toplayın. Limonun büyüklüğüne göre tamamen saramayabilirsiniz. Açık kalan kısmını kasadaki kağıda ya da diğer limonun kağıdına denk gelecek şekilde yerleştirebilirsiniz. Limonun kesilen uçları birbirine temas etmesin. Limonları kasaya yerleştirirken sıkıştırmayın. Ezilen limonlar çürür ve ömürleri kısa olur.
Üçüncü yöntem de peçeteye sarmaktır. Tuvalet kağıdı ya da kağıt havluya da sarabilirsiniz. Bu limonların üstüne bir veya iki sıra daha ekleyebilirsiniz. Kasayı güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza edin. Ancak tekrar uyarmak isterim ki limonları sıkıştırmaya çalışmayın. Çünkü limonlar ezilip zarar görürse çürümesine fırsat vermiş olursunuz. Eğer çürüme başlar ise diğerlerine de sıçrayabilir. Bu şekilde muhafaza ettiğimiz limonların zamanla, yani bekledikçe kalın olan kabuğu incelecek ve limon daha sulu, daha lezzetli olacaktır. Bu da demek oluyor ki 5-6 ay sonra piyasadaki limonlardan daha sulu ve daha lezzetli limonları tüketebileceksiniz. YouTube kanalımda limon çimlendirme ve saksıda limon yetiştirme ile ilgili bakım tüyolarını içeren videolar bulunmaktadır. Yatak limon konusu ile ilgili düşünce ve deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız sevinirim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma yeni geldiyseniz bir sonraki videolarımı izlemek ve kanalıma destek olmak için lütfen abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.